Diğer bir kök hücre kaynağı bebek göbek kordonu. Bu ailelere göbek kordonunun saklanması ya da göbek kordonu kanının saklanmasını tabii ki öneririm. Çünkü göbek kordonundaki mezenşimal kök hücreler dış etkilere maruz kalmamış gayet kaliteli ve değerli kök hücreler. Üstelik aile üyelerine uygun olması nedeniyle ileride kök hücre ihtiyacı olduğu zaman kolaylıkla ailelerin ulaşabileceği bir çeşit aile tipi bankacılığın ön planda olduğu bir uygulama. Bu kadar değerli bir dokunun yani tıbbi atık olarak atılması gerçekten üzücü. Bu nedenle aileleri aslında bilgilendirmek gerekiyor. Yani kadın doğum hekimlerinin başta aileleri bilgilendirerek, yönlendirerek göbek kordonunun aslında aile için ileride kök hücreye ihtiyaç duyabileceklerini söyleyerek aile için ne kadar önemli olduğunu hastalarına hatırlatmaları ve hastaları bu şekilde uyarmaları gerekiyor.